Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte size sunmak istediğim bir şey var. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi bugün ben böyle bir hesap oynuyorum yani. Bu hesaptan devam ediyorum. Arkadaşlar, bu hesabı karşılıklarla size hediye edeceğim bedavaya. Çekiliş hazırlayacağım. Arkadaşlar, çekilişin şeyleri şimdi arkadaşlar söyleyeyim. Arkadaşlar, 1. Abone olun. 2. Bildirimleri açın ki sonra ben çekiliş yaptıktan sonra canlı canlı önünüzde kartları sereceğim. Arkadaşlar, sonra abone olun. Like atın bu videoyu. Ondan sonra yorumları yazın. Abi ben abone oldum. Like attım. Sizin şimdi isminizi de gerçek isminizi, soyadınız ve isminizi yazın. Ben onları kağıda dökeceğim. Hepinizin ismini böleceğim, böleceğim. Sonra bakalım bu hesap kime gelecek arkadaşlar. Böyle bir düzenlemem var. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenmişsinizdir. O kadar güzel bir hesap değil. Aslında öyle söyleyemem ama Jetskisi var. Yani Shelly 7, Bull 6. 3000'e kadar gelmiş. Sonrasını siz devam ettirirsiniz diye düşünüyorum. Arkadaşlar, şimdi ben böyle birazcık oynayacağım. Siz de ara izleyin. Yani hesabı, oynayışını filan. Of, tekli keşke girmeseydim ya. Arkadaşlar, öbür videolardan da izleyebilirsiniz. Elmas hilesi falan var. Ama arkadaşlar onlar yüzde haberiniz olsun diye onlar diyorum. Evet. Arkadaşlar birinci olayım mı? Arkadaşlar yorumları yazabilirsiniz yani nasıl olmak istediğinizi. Alırım bak. Köy ne alışmışım. Neyse. Arkadaşlar ona göre de yazabilirsiniz. Şu an ben bu videoyu denemelik olarak çekiyorum.
I am guided by the spirits.
Bir de savaş topu oynayayım. Bunda da Jetski alacağım.
Hey, Chucklehead!
Savaş topuna girelim. Bu arada bir haftalık zaman var. Okulların açıldığı gün vereceğim arkadaşlar hesabı.
What the was
Evet abi. Hadi penisin sen. Peni olmak adam işidir kardeş. Gel sen arkadaş.
Şöyle atar. Bizim şeyler oynamayı unuttum. Oradan geliyor yani.
You dirty.
Ya Rabbim ya Resulallah. Bu ne kardeşim? Siz noob'un önde gidenini benim takıma atmışsınız. Allah'ın noob'u. Allah'ın lütfu.
Out of my way, jabroni!
Allah'ım ya.
Hey, watch out,
Hadi bakayım, at şunu. Gerçi sana güvenmiyorum ama. Hadi adamsın be. Hadi bakayım.
Stick a cow in this situation.
Kim kimi yenecek şimdi göreceğiz. Bekle bekle. El Primo gel gel. Beyinsin. Hayır. Penisin bak sen. Burada top sen gidecek. Bir adamlar da unutuyor. Oley be. Artı 8 de buradan. Evet arkadaşlar. Önce başka hesaplarımı da böyle yapacağım. Arkadaşlar, bu hesabı almak istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri açın. Görüşmek üzere. Bay bay.